Tabi buradan hemen aklımıza ne geliyor? İbrahim Aleyhisselam orada bir şey koyuyor değil mi? Ne koyuyor? Allah'a ve ahiret gününe inananları rızıklandır diyor. E, halbuki Cenab-ı Hak Razakul alem, bütün alemi inansın inanmasın rızıklandıran Allah. E, Rahman sıfatı açıklanırken Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Evet, çok esirgen, çok bağışlayan, merhamet eden anlamına geliyor ama Cenab-ı Hak inansın inanmasın, hangi cinsten, hangi ırktan olursa olsun yarattığı varlıkların rızkını taahhüt etmiştir. Bu şu anda bugünkü şartlara bakarak efendim çeşitli yerlerde işgaller var, savaşlar var, soykırım var. Orada insanlar maalesef açlıktan ölüyor, çocuklar açlıktan ölüyor. E, açlığı soykırımcı devlet, soykırımcı e, ülke ve ona destek verenler açlığı bir savaş e, silahı olarak kullanıyorlar. Bu insanlık değil. Bu insanın vicdanına sığmayan bir şey. Belki de Cenab-ı Hak onları bu şekilde bir imtihan ediyor. Ricalun minel müminine sadakû mâ ahadullah aleyh. Allah'ın öyle kulları vardır ki Allah'a verdikleri sözde sadık kalırlar.